Geldi.
Ah ah ah. Bak.
Geldi.
Bak. The Last of Us'a bir girişimiz oldu. Bir de zırladığım çıksa da. Ses böyle.
Kendinizi güneş ışığı olarak düşünün. Acaba bu dağın hangi yamaçlarına konup hangi vadilerine inerdiniz?
Bu ressam sextingi mi?
Nah alırsınız. Ay şuradan gelecek. Anneciğim oradan değil.
Aşkım benim ya.
Gel şuraya komple. Komple buraya gel. Anneciğim oradan değil şuradan gel.
<laughs> Ya bu köpek niye böyle ya?
Hayatım oradan çıkamazsın.
Beyond Two Souls yayınımız bu.
Tamam. Sen bağırma sus. Sen niye bağırıyorsun? Sen bağırınca susacak mı sanki kız? Sen bağırma sus.
Pelin seni kok seviyorum, bir de yirmi iki yasindayim is bulamıyorum, millet kole ariyor kendine.
Sen niye... Tamam. Sen bağırma sus. Sen niye bağırıyorsun? Sen bağırınca susacak mı sanki kız? Sen...
Benimle, benimle, benimle. Şimdi makyaj yapacağım. Yazık kafanıza. Ne sanıyordun ayrılmamı, bağırmamı ya da... Sik anasını sik bu kulaklığın. Sik anasını sik buranın, <laughs> tamam mı? Yerdeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, alana günaydın.
Kardeşim şu klibi koymayın. Şu ya az önceki klibi
Deliği geçin, kayalıklara
Aşağı bakınca
artık koyma.
kadar durmayın.
göbeğim
Kayanın
Nevruzcum hoş geldin.
gözüküyor.
köşesi var.
Bakın.
Deliği geç.
Göbeğim var, gördünüz mü?
Ha tamam.
Ya beş lira göndermiş. Ya Kemal şu şaka gözlüğünü çıkardım lan. Ya şaka gözlüğü değil bu, şaka gözlüğü değil.
O klibi ben sevmiyorum.
Kendi gözlüğüm bu, önümü göremiyorum. Jurox. Ya Jurox nerede ya? Aferin sana. Aferin.
Nope.
Kendinize dikkat edin. Öptüm sizi. Bay bay.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. <laughs> Bak video kesitlerini aldığı yerleri de yazmış. Böyle yapıldığımı seviyorum insanları. Ellerine sağlık. Ay.